Gülmen'in doğum günü. Nuriye Gülmen bu doğum gününe 261 günlük açlık grevinde Numune Hastanesi'nde tutuklu olarak giriyor. Doğum gününde avukatlarıyla görüştü. Avukatı Ömer Faruk Eminağaoğlu görüşmeden çıktı. Ömer Bey, doğum gününde yaşamak istiyorum mesajı verdi Nuriye Gülmen. Ne konuştunuz?
Evet, Nuriye çok açıkça Türkiye'ye, herkese yaşamak istediğini, işini geri almak istediğini, daha nice yaş günlerini kutlamak istediğini, sağlığına kavuşmak istediğini ifade etti. Bugün birçok avukat arkadaşla beraber görüşme amacımız söz konusu idi. Ancak bu hakkımız kullandırılmadı. Ben de saat 17 itibariyle görüşmem sonlandırıldı. Bu şekilde sınırlı bir zaman dilimi içerisinde görüşme hakkını kullandım. Pazartesi günü duruşma var ve bugün saat 17'de görüşmemiz kesildi. Nuriye çok açıkça sağlık sorunları yaşadığını, ancak bu sağlık sorunlarına rağmen mahkeme önüne çıkarak savunma hakkını kullanmak, her şeye cevap vermek istediğini, hiçbir şeyden geri durmadığını, ancak mahkeme önüne çıkarılmadığını, Segbis'le anlattıklarının sadece hayat hikayesinden belli bölümler olduğunu, asla suçlamalara yanıt vermediğini, her şeye yanıt vermeye hazır olduğunu ama mahkemenin de kendisini mahkeme önüne çıkarıp duruşma salonuna götürüp savunmasını almasını istediğini ve ısrarla ve ısrarla daha nice yaş günlerini kutlamak, yaşamak ve işini geri almak isteğini açıkça ifade etti.
Sizin görüşmeniz saat 17 itibariyle mesai saati bittiği için mi sınırlandırıldı?
Yasada hükümlülerle ilgili çalışma saatleri içerisinde görüşmeye yönelik bir hüküm var. Bunun tutuklulara uygulanmaması gerekiyor. Ancak Nuriye adeta peşinen mahkum edilmiş bir mahkummuş gibi tutuklu olduğu gözetilmeden sanki bir hükümlüymüş gibi görüşmemiz saat 17'de sonlandırıldı.
Teşekkür ediyoruz. Nuriye Gülmen 261 günlük açlık grevinde bugün 35 yaşına giriyor ve dışarıya tek bir mesajı var: yaşamak istiyorum.